O aşağıdan geldi.
Tamam. Açık yer var mı orada?
Ha?
Geçeceğim yer var mı?
Aa, bak bak.
Tamam tamam. Tamam buldum.
Oo, hava.
He?
Domuzlar şimdi öyle girmiş ki buraya.
Domuzlar girer tabii.
Oy bak hele ne de büyük havan.
Acaba başka bir şeydir belki.
Yok be domuz.
He, ha böyle gezmişler, izlerine bak.
Domuz gördün mü?
İzleri aynen izleri şey.
Eyvah eyvah bak hele bak hele.
Ha bu şeyleri yemişler. Bak bunlar nedirler?
Nedirler?
Yaban sarımsağı mı? Onları bak orada bir şey yemişler.
He onları yiyorlar. Evet bak hep kazmışlar abla.
Çıkarmış onları.
Şimdi ağzınıza düştü. Evet.
Buraları bayağı bir gezmişler.
Kapıdan beri gelmişler.
Zaten oralarda gizlenirler de açık yerde gizlenemezler.
Bu hiç kurumuşa benzemiyor. Kurumuş mu?
Hangisidir?
Aa no.
Ha büyük olan mı?
He.
Kuru. Bir bakalım ama kuruya benziyor.
He, kuruysa hiç uğraşmıyor.
Kuruysa ne uğraşacaksın?
Hiç de kuru değil.
Dur bakayım, ha, ortası yukarı doğru çıkan yeri kuruya benziyor ama alt tarafları kuru mudur? Bunları siz mi kesmişsiniz, kendiler mi kırılmışlar?
Ne?
Bu odunları siz mi kesmişsiniz, kırılmış mı?
Kepçe çıkarmış ya.
Ha kepçe mi çıkarmış? He.
Kepçe kazmış bak oraya kadar temizledi. Ha bura kalmış.
Ama bak fındık da ne güzel büyümüş ha. Bu kenardaki fındık, bu kenardaki fındıklar daha güzel büyümüş içindekilerden.
Ha, güzel demezler. Odunum kalmadı da. Evet.
Aslında onları motorla hemen keseceksin.
Yeter belki.
Büyükleri büyük, küçükleri küçük atacağım, yapacak bir şey yok.
Hava kuruluk olsaydı motorla bile keserdik.
Kuruluk dolar hemen kuruyla tamam.
Yok yok, ha bu uyandan bizim arabayla götürürdük da.
Hani gel.
Şimdi gelemez kuru olsa. Yağmur yağmasaydı gelirdi de yağmur yağdığı için gelemez.
Haydi canım, haydi, boş ver. Gel olan abi değil, ha parçalı, görün çuvalıma götürürüm.
Çuvalla mı götüreceksin?
He he.
Ama böyle uzun çuvalla gidiyor mi?
Yok, tutalıydı. Şimdi öyle. Rahat ediyorum öyle, öyle giderim abi, öyle nereden eskisi gibi. Çok çok bir kitap varım, onda bayağı görürüm. Buraları temizleyeceğim.
Sen orayı temizle onu kesene kadar ben bakayım.
He.
Kaldırıp bulabilir miyim?
Evet, odunları alayım ki buraya toplayacağım bilgili.
Sen al ben bakayım.
Git git.
Şey varsa toplayayım.
Ben güzel ağam topladım. Bir küçük güzel ederim daha ederim.
Oo, ha burada ne de güzel şey de var. Nane. Aha da ıslandı. Bunu orakla kesemezsin.
Yok o
Bu motorla ha o yaş taflanla bile motorla kesilir. İncelerini yaparsın, incelerini
Balta elinde keser.
baltayla da olur da balta iyi kesiyse.
Evet, şöyle. Fatma ablanın şeyini alınca kesin. Bizimkinde benzin yoktu. Şimdi bir küçük oduna sebepten benzin alıp koyamam aşağı.
Yok o şey oldu. Bu zaten bir yerden kesilse gider kapıya da o yukarısını daha sonra alırsın.
Evet, bilmiyorum. Ben onu omzumda götürürüm bir yerden kesin de.
Şimdi kessen mi?
Yok yok. Şimdi buradan çekeyim ki havluları temizleyeyim. Bunun içine alayım da haberini. Yok tamam. Edemiyorum daha.
İlla ki iyi değilsin yine. Dur bakalım beraber çıkaralım.
Edemiyorum daha.
Az dur.
Ha. Tamam.
Oh, sen işi becerdin.
Tamam. Tamam. Becerdik herhalde yani.
Becerdin, becerdin.
Bayıldım ona. Bayıldım. Hala bir de bir şey yaptım. Bir daha bir şey demiyorum. Böyle böyle. Güzel yaptık ya.
Kutularınızı alırsınız. Neyse taraf toplayıp ödeyeceğim yok hala. Bu da
Burayı alır bu çuval değil mi?
Verelim.
O kessen.
Kim götürecek onları? Yeter ben de.
Götürürük ikimiz bile. Biraz ben götürürüm, biraz sen.
Ya, yeter.
Sonra da araba gelir bizi almaya.
Öyle değil, dik koyacaktım.
He?
Kabul dik koyacağım.
Şey, e, öncekiler kısaydı, yatık oldu da hepsi olmadı.
Evet, olsun götürsem yine olur. İnşallah olur.
El arabası alsaydık el arabasından sürer giderdik.
Ha?
El arabası ama yukarı çıkaramazdık.
Yok, neyse ben arkama dik de kalkacağım. Ha burayı iki, iki seferde alırım.
İki üç çuval daha yukarı. Buralarda Hasan gelirse yok. Ha burada düşecek herhalde.
O durulmuş, daha düşmez bence.
Ha.
Öyle görünüyor ama.
Evet, gideyim. Yok. Yok. Eleman da. He, taflan ettik.
Taflan edemedik.
Niye?
Yorulduk. Nereye gidiyorsun? Hani gelmedin bizle daha.
E ne bileyim ki siz geçmişsiniz, şimdi geliyor.
E dedim ya gidelim de, dedim ki ben üşüyorum bugün gelemem.
He?
Bak hele bizim yamaya.
Temizlik ediyordun. Hoş geldin sen.
Hey millet. Ne haber?
Hı hı. İyi, hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber, iyi misin? Telefon çek kız.
İyi.
Abi hoş geldin.
Sağ ol, sen de hoş gelmişsin.
Nereye gidiyorsunuz?
Hoş bulduk.
Ha biz nereye gidelim biraz? Gidelim arayı ya.
Sen nereden geliyorsun?
Ben geçen parktaydım.
Yıllar hep yıpratmış.
Ya yavaş oğlum yavaş.
Onur yavaş, yerler çamur.
Çamur be bak motor
Çocuğu düşürürsün.
Tamam manyak.
kayıyor bak oğlum yavaş.
Biz arkadaşlarla durmadan daha çıkıyoruz bu motorlarla.
Şey indirme, ayağında şeyleri yok.
Haklı.
Üstü başı çamur olur. Hadi çamur.